Doğru. E, orta vadeli program çok daha e, şey yapar, böyle her yıl açıklanır ve aslında her yıl açıklandığında şöyle bir şey oluyor Zeynep Hanım. Her yıl açıklandığında bir önceki yıl açıklanan verilerin e, güncellendiğini görüyoruz, revize edildiğini görüyoruz. O biraz daha ön plandadır. Fakat orta vadeli program esasında beş yıllık kalkınma planlarına dayalı olarak hazırlanır. Olmak da zorundadır zaten. Plan program ilişkisi hiçbir zaman kopmamalı. Ben şu plan dönemlerinde, yani çok uzun vadeli bir bakış açısıyla, ki beş yıl da çok uzun değil ama yani orta vadenin e, biraz üstü diyelim, böyle bir bakış açısıyla işte büyüme trendini yakalamaya çalıştığını, e, hedeflediğini hangi ölçüde gerçekleştirebiliyor? E, buna odaklanmak zorundayız ve kesinlikle büyüme politikalarında her zaman e, bir haritasızlık oldu, her zaman e, büyüme önceliklendi ama yine de e, ortaya çıkan sorunlardan en fazla büyüme oranı etkilenmiş oldu. Ya bir işte petrol krizinde ya başka bir e, olumsuz e, dış konjonktür olayında ya da ülke içinde başka bir problemde her zaman e, hedef büyüme oranından müthiş sapmalar kendisini göstermiş oldu. O yüzden hani ilk kurban edilen, e, aslında üzerine en çok titrenen ama hiçbir şekilde gerçekleşmeyen büyüme e, neleri var, hedefleri var. E, nihayetinde işte bu aradaki kayıp yılları da ben göstermek anlamında hazırladım. E, veriler tabii ki e, Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'nın verileri. E, onlar da muhtemelen e, TÜİK'ten topluyorlar. E, nihayetinde e, öngörülebilirlik çok önemli. E, bir politikanın baş tacı edilebilmesi çok önemli. Bir politikanın diğer politikaya çok da fazla e, feda edilmemesi çok önemli. E, şu anda e, her ikisi birden yapılmaya çalışılıyor tabii ki Türkiye'de. Hem enflasyonla mücadelede yol alınsın ama aynı zamanda büyüyelim ama yoksulluk da olmasın. E, fakat işte sonuç ortada. O açıdan e, bu e, tabloyu umarım hani ilgilenenler de ekran görüntüsünü <laughs> alabilirler. Nihayetinde herkese paylaştığımıza göre e, son yıllarda biraz daha e, nokta atışlar var elbette. E, ama bunun tabii ki kısa süreli siyasi iktidarlar geldi gitti Türkiye'ye. E, en nihayetinde yirmi iki yirmi üç senedir e, iktidarda ve Türkiye'nin herhalde bütün bu anlamda toplumsal, ekonomik e, bilgiler, yapı, her türlü e, haritası ellerinde olduğu için herhalde son dönemde bir e, şey var. Hedefle gerçekleşen arasında bir uyum söz konusu. Ama şu var tabii e, şeyde Son on ikinci beş yıllık kalkınma planı çok daha yüksek büyümeyi, e, kişi başı milli gelirde inanılmaz böyle e, yirmi beş bin dolarlara falan çıkmayı gibi şey yapıyor, e, planlıyor. Onu da plan dönemi bittiğinde, yani e, iki bin yirmi sekizden sonra bakalım nasıl bir grafik ortaya çıkacak.